Söylüyor. Önce farklıydı ama siz geldikten sonra maşallah Urfa'ya aynı bu hava gibi gül gibi açıldınız Sayın Valim.
Estağfurullah. Güzel, temiz ve bu taksici kardeşlerimiz benim için özeldir.
Teşekkür ederim valim.
Şehirde iki meslek grubunu çok önemserim. Bir taksiciler, iki berberler. Şehrin nabzı bunlardan sorulur. Bunlarla şehrin duygularını alabilirsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii güzel bir 2023, güzel Ocak ayı, güzel bir gün. Şöyle geçerken baktık güzel bir ortam var.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Davetsiz bir şekilde iştirak ettik ama iyi ki yapmışız.
Ne demek? Elhamdülillah.
Samimi, güler yüzlü, içten yaklaşımlarla sofralarımızı açtılar. Esnaflarla iç içe olmak lazım. İdarecilikte hep söylerim, alanda olacaksın, sahada olacaksın. <clears throat> Halkla yakın temas olacaksın. Halkın beklenti ve arzularına göre davranmak lazım. Kendin olup da, halka da yakın olup da, halkla yürüttüğün zaman başarılı olmak mümkün değil. Her alanda eksiklik vardır. Eksiklik olmadığı, hayatın olmadığı yer mi vardır ki? İnsanın aile hayatında vardır, iş hayatı, sosyal hayatı, şehirde de öyledir. Ama gönüller bir olsun. Ben de Urfalıların bir sofraları geniş, gönülleri geniş olan hemşehrilerimizde böyle bir denk geldi. Güzel de oldu. Günün en bereketli anı oldu.
Elhamdülillah.
Tabii bu ara bugün de 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bu halde bile gayret gösteriyorsunuz. Emeğinizi esirgemiyorsunuz. Size de teşekkür ediyorum. Size de günü.
Açıldınız Sayın Valim.
Estağfurullah. Güzel, temiz ve şey bir insanlar doğal.
Evet.
Bazen insanların <clears throat>